Dün tabii birbirinden özel ekiplerimiz vardı. Bugün yine birbirinden özel ekiplerimiz burada. Geleceğe nefes olmak için sizlerle birlikte olacaklar. Tabii dün tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınından dolayı birçok etkinlik ara vermek durumunda kalmıştı. Bizler de sizler gibi neredeyse 2 yıldır halk danslarına tabiri caizse açtık ama bugün, dün ve bugün hatta yarın da Bursa Halk Dansları şöleniyle halk danslarına doyacağız bizler. Sizler hazır mısınız? Arkada arkadaşlarımız hazır. Şunu da belirtelim. Sizler bilet aldınız, aldığınız biletler hem halk danslarına destek olacaksınız hem de sizler adına bir fidan dikilecek ve inşallah sizler de geleceğimize nefes olacaksınız. Eğer daha fazla bilet almak istiyorsanız gişelerimiz açık ya da www.bursakültür.com adresinden bilet alabilirsiniz. Sizler adına birer fidan dikilecek aldığınız bilet sayısı kadar ve geleceğimize nefes olacaksınız. Hemen ben ilk ekibimizi sahneye davet edeceğim ama kendilerini bir tanıyalım. Yüzyılı geçkin süredir faaliyetlerine devam eden derneğimiz, şehrimizi ve ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek hedefiyle çalışmalarına devam etmekte. Ekibimizin en önemli hedeflerinden biri, yerel kültürümüz olan Bursa Kılıç Kalkan oyununu yaşatırken gençlerin kültürel, sosyal ve etik açıdan yetişmelerine katkı sağlamak, gelişmelerine devam etmelerine imkanlar ayırmak. Ayrıca ekibimizin tescilli 3 dünya birinciliği bulunmaktadır. Karşınızda Bursa Tahtakıran Kılıç Kalkan Halk Oyunları Derneği.